Merhaba arkadaşlar, rengarenk sümbüller A101 marketi süsledi. 29.95'ten satışa sunulmuş. 3 rengi geldi arkadaşlar buraya. Böyle harika çiçekleriyle göz kamaştırıyor. Bir aya yakın çiçekli kalan tür gerçekten balkonumuzu, bahçemizi misler gibi kokutuyor. Bu güzelliklerin soğanını koruduğunuz sürece her yıl tekrar çiçeklerini açmaya devam edecek. Şimdi balkonuma geçiyorum. Hangi ilaçları kullanıyorum, nasıl kullanıyorum onları paylaşacağım.
Merhaba arkadaşlar, bugün de ilaçlama yapacağız. Ben aylık olarak mantar ilacı yapıyorum arkadaşlar. Fungisit. Kalançolarıma haftalık, diğerlerine de 2 haftada bir insektisit yapıyorum. Ama yaz dönemlerinde genellikle haftalık insektisit yapıyorum. Yani unlu bit, böceklenmeye karşı olan ilaç. Ama mantarı aylık hiç değişmeden yaz kış yapıyorum. Mantar bir sefer sukulentlerimize geldiği zaman, bitkilerimize geldiği zaman kurtulmak çok zor oluyor. Gerçekten önünü almak inanılmaz zor oluyor. Bulaşıcı, sporlarından bulaşıyor arkadaşlar. Havada, rüzgardan uçuşarak bile başka bitkilerden gelebiliyor. Bazen de binanın bahçesinin altında güller var. Şu hemen şu kısmın altında güller var. Onları aşağıya inip ilaçlayıp geliyorum. Özellikle fungusit ilaçlamasını yapıyorum ki buradaki çiçeklerimi korumak için. Şimdi şöyle bir marka kullanıyorum arkadaşlar. Ben normalde bölgenize göre zirai tarım bayilerinden kullanabilirsiniz. Bu Topaz marka bir fungusit ilacı, Bayer'in ilacı. Bu da Mostar arkadaşlar. Bu da unlu bit ve böceklenmeye karşı insektisit ilaçlamam. Bu da fungusit ilaçlamam. Bunu bu şekilde daha önce aldığımızda ilk doz olarak 1 litreye 1 milim söylemişti ziraat mühendisim. Bu tür ilaçlar kullanacağınızda öncelikle klasik bir türünüzde deneyin arkadaşlar. Bunu kullandım ve 1 milim yakmıştı. Sonra görüştüm ve 0,5 milim olarak değiştirdim ve yıllardır bu şekilde kullanıyorum. İlk en uygun ana aldığınız ya da kendi çoğalttığınız bir tane klasik türde ya bir tane Paraguayense'de, bir tane bronzede, herhangi birinde deneyebilirsiniz. Tek de saksıda birinde deneyin. Sonra bakın, eğer yaprağında yanma varsa bunun dozunu mutlaka görüşmeniz lazım. Azaltmanız lazım. Aldığınız yerle iletişim kurmanız lazım. Bunu 1 milimden 0,5 milime indirdik. O şekilde kullanıyorum. Monster'ı da 1 çay kaşığı önermişlerdi. 2 çay kaşığı kullanıyorum arkadaşlar. Ben bundan daha önce 1 kullanıyordum. 2 çay kaşığı kullanıyorum. Rengi mavi biraz, hatta ilaçlama pompamı birazcık renklerini değiştirdi ama görüştüm daha sonra o şekilde daha uygun olduğunu kararlaştırdık ve 2 çay kaşığı kullanıyorum. Şimdi bunun içerisinde 1 litre su var arkadaşlar. Özellikle ben arıtıcıdan dolduruyorum tıkanmasın diye, filtreleri tıkanmasın diye. Sonra içerisine 0,5 milim bu şekilde enjektörle ölçerek fungusit ilacımı içerisine katıyorum.
İyi karıştırmak lazım. Bu böyle muhteşem bir pompa. İşte insektisit ilacımın rengi mavi olduğu için maalesef bu şekilde zarar veriyor. İlaçlama yapacağım da şu an karamel yanımda ama ilaçlama yaparken evcil hayvanlarınızı uzak tutmanız lazım. Karamel buradayken asla ilaçlama yapmıyorum. İlaçlamasını yapacağım. Sonrasında balkonu yıkayacağım. Her tarafı sileceğim ki birkaç saat sonra karamelin çıkmasına izin veriyorum. İlaçlama yaptığım gün hemen hemen balkonum yasak oluyor kendisine. Böyle pompalayarak bu kuruluyor. İçerisine bu pompalar gerçekten çok kullanışlı. Özellikle sukulentiniz fazlaysa benimki gibi spreyle olmuyor. Baş edemiyorum. Daha önce spreyle yapıyordum, biliyorsunuz, videolarımda var. Şimdi bu şekilde tamamıyla pompanın basıncını ayarlıyorum. Sonrasında da kullanımı çok kolay arkadaşlar. Eğer özellikle fungusit ilaçlar biraz daha ağır, kokulu. Bunlar da eldiven kullanırsanız, maske kullanırsanız kendi sağlığınız için çok önemli. Ben alıştığım için uzak kısımdan önden başlayarak arkaya doğru ilaçlayıp içeriye geçiyorum. Daha sonra da gelip balkonu yıkıyorum. O şekilde de ayarlayabilirsiniz. Bölgenize göre, ikliminize göre, hava koşullarınıza göre bu ilaç markaları değişiyor arkadaşlar. Bu standart budur demeyelim. Aynı şekilde hekimlerin yazdığı ilaçlar nasıl değiştiyse ya da firma isimleri değişiyorsa bunlar da değişiyor. Ama sukulent ve kaktüsler biraz daha hassas. Bir ağaçta kullandığınız ilacı buraya getirip kullanamıyorsunuz. Kullandığınızda yaprakları yanıyor. Bir milim kullandığımızda topası biz yaprağında direkt yanmalar olmuştu ki çok yıllar önceydi. Ondan sonra artık 0,5'e dönüştürdük ve o şekilde kullanıyoruz. İlaçlama sulamadan sonra yaparsanız daha sağlıklı olur. Eğer sulamayla birlikte, çünkü toprağa nemlendiği için ilaç içerisine iyice nüfuz edecek. Toprağın içerisinde nüfuz edecek ki bizim için önemli olan da zaten toprağın iyice bu ilacı emmesi. Bütün sukulentimizin her bir noktasını ilaçlıyoruz. Tüm aralarına girmemiz lazım arkadaşlar. Dönerek tamamıyla girmemiz lazım. Bunları yeni suladım. Bakın suları daha üzerinde. Bu nedenle şimdi ilaçlamaya geçeceğim. Tüm aralarına gireceğiz. Toprağın üzerine de vereceğiz ki toprak içerisine iyice emecek bu ilacı. Nüfuz edecek ve köklerde, toprak içerisinde de unlu bitin kolonizasyonu varsa, eğer koloni olduysa ya da mantar sporları koloni olduysa, köklerde herhangi bir sıkıntı varsa onlara da faydası oluyor. Unlu bitle mantarı aynı dönemde yapmayın, karıştırmayın. Asla hiçbir ilacı karıştırmayın arkadaşlar. Arada en azından bir hafta olmasını, yani bana öyle söylemişti ziraat mühendisim. Arada en azından bir hafta olması gerekiyor. Oluyorsa da en azından birkaç gün sonra ilaçlama yapın. Aynı üst üste bir ilacın üzerine diğeri gelmesin ve tüm yapraklarının nasıl yandığını, bitkilerinizi kaybettiğinizi görürsünüz.
Allah muhafaza, ona da o şekilde dikkat edin derim. Başka ilaçladıktan sonra ilaçlamayı sabah gün doğumunda ya da akşam gün batımında yapın. Üzerinde güneş görmemesi lazım. İlaçladıktan sonra yaprağı yakarsınız. Tüm yaprakları sukulentlerin yanıyor. Şu an kapalı yağmurlu havada ilaçlama yapılmaz. Şu an kapalı bir hava var arkadaşlar. Sera naylonun üzerinden perde şeklinde çektim. Dışarıda olmuş olsaydı, naylon dışında kalmış olsaydı ilaçlama yapılmazdı. Çünkü yağmur yağabilir ve bütün ilacı akıtıp götürebilir. Etkisi kalmazdı. Ama içeride oldukları için, sera içerisinde oldukları için şu an hepsini ilaçlayacağım. Zaten dışarıdan yağmur da yağsa almayacak. İlaçlama sonrası, sulama sonrası esintili günleri tercih edebilirseniz daha iyi oluyor. İlaçladıktan sonra ya da suladıktan sonra toprağı daha hızlı kuruyor. Şimdi bugün esintili bir gün var. Gördüğünüz gibi perdeler de hareket ediyor. Biraz önce daha etkiliydi esinti. Birazdan ilaçlayıp o şekilde perdeyi açıp birazcık havalanmasını sağlayacağım. Sonrasında tekrar perdeyi kapatacağım ki yağmur yağarsa risk almayalım. İlaçlamayı şimdi karameli içeriye alıyorum arkadaşlar. Karameli hemen içeriye alıp onu güvenli alana aldıktan sonra ilaçlamaya başlıyorum. Karameli içeriye aldım. Şimdi bu köşeden başlıyorum. Bakın şöyle ilaçlıyorum arkadaşlar. Güzel bir sprey ve çok uzaklara kadar gidebilen ve sardunyalarım da dahil. Hepsini ilaçlıyorum. Gördüğünüz gibi toprak içlerine bu şekilde iyice bakın iyice ilaçlıyorum. Her tarafına, yaprak aralarına girecek şekilde detaylıca ilaçlıyorum. Gerçekten bu pompalar çok kullanışlı. Bakın yağmurlama şeklinde muhteşem suluyor. Her tarafına yayıyor. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Toprak içlerine, şu aralarına, katlarına girecek şekilde detaylıca ilaçlıyorum. Yaprak aralarında hiç boş yer kalmaması lazım. Üsttekileri de yine sandalye üzerine çıkarak üstten ilaçlıyorum. Onları da göstereyim. Bu şekilde üstlere de üst kısmından böyle sandalye ile geçerek ilaçlamasını yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ta karşılara kadar gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde püskürtüyor. İhtiyacımız olan her yere ulaştırıyor. Kalançolar çok önemli. Kalançolar ilaçla yaşayan türler. Bunları zaten çok sık ilaçlıyorum. Mantara da çok yatkın, unlu bite çok, çok yatkın arkadaşlar. Bunlara itinayla ilaçlamamız lazım. Böyle de muhteşem çiçekleri var. Kuruyan çiçek dallarını keserek bunları da bakımlarını yapıyorum. Böyle harika bir şekilde yağmurlama ilaçladım.
Hepsini ilaçladım. Bakın sırılsıklam oldular. Çok güzel ilaçlandılar. Tüm aralarına, tüm yaprak aralarına, topraklarına, her yerlerine değecek şekilde ilaçladım arkadaşlar. İlacımı da tamamen bitirdim. Mantar ilaçlarken 1 litre hazırlıyorum. Ama unlu bit hazırlarken 2 litre hazırlıyorum. Anca yetiyor. Bu şekilde hepsini ilaçladım. Sevgiyle büyüyeceklerdir. Böyle bu güzellikleri size göstereyim arkadaşlar. Gerçekten bu kadar emek vermezsek bu güzellikler asla mükemmel büyümezler. Bu kadar formda olmazlar, bu kadar sağlıklı olmazlar, bu kadar güzel çoğalmazlar, yavrulamazlar. Onun için mümkün olduğu kadar bakımlarına önem göstermemiz lazım, özen vermemiz lazım. Eğer özenirsek bunların ilaçlamasına, sulamasına o zaman sağlıklı büyürler. Gübrelemesine ne kadar çok özen gösteriyorsak o kadar güzel yetişiyorlar. Sağlıklı bitkilerimiz oluyor arkadaşlar. Bakın tüm aralarına nasıl değdiğini göstermek için size bakın her tarafına yıkama yapıyorum. Toprak üzerleri de dahil her yerlerinde yıkama yapıyorum. Bu güzelliklerin değilse aralarında bir tane yaprak arasında unlu bit kalırsa eğer oradan arkadaşlar kolonize olarak çoğalıyor ve hepsini etkiliyor. Bitkisel ilaçlama yöntemleri de var. Nem yağıyla, nem yağı ve benzeri türlerle ya da kendi karışımlarla. Daha önce ben videoda birinde bahsetmiştim arkadaşlar. Ben çok memnun kalmadım. Bir karışım yine içerisinde Arap sabunu, işte biber ve benzeri birkaç karışımla denedim. Spreyleri süzdüm. Arkasından birkaç tane karışımı vardı içerisinde. Hatta bir damla da limon vardı yanlış hatırlamıyorsam. Denedim. Yani çok etkisini görmedim. Güneş çıktıktan sonra üzerinde benek benek lekeler oldu. Bilmiyorum, belki çok gözden çıkartacağınız türler varsa, yani sardunyalarım kötüydü, iyi değildi gibi düşünceniz varsa onları da deneyebilirsiniz. Ama ben memnun kalmadım. Ben kesinlikle zirai ilaç taraftarıyım. Her şeyin dozunda, kararında ve yerinde kullanması lazım bence. Bu zirai ilaçlar da bunlar için var arkadaşlar. Kesinlikle riske atmayın derim. Çünkü biz özellikle sukulentlere çok büyük paralar veriyoruz. Gerçekten çok büyük meblağlara mal oluyor. Şu saksı aranjmanı en azından bana 300 liraya mal olmuştur. Bunun gibi verdiğimiz bir bu kadar paraları verirken bir 50 liralık ya da 100 liralık bir ilaç aldığımızda bize 2 yıl gidiyor. Son kullanım tarihine kadar kullanıyoruz. Çünkü dediğiniz gibi az önce gösterdim topazı. Bakın şöyle bu 100 milimlik bir ilaç. 0,5 milim kullanıyorum. Ben bunu kaç yıldır kullanıyorum. Son kullanım tarihine kadar 2026 son kullanımına kadar kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bitmiyor kolay kolay. Çok uzun süre bize ilaçlama sağlıyor. Onun için risk atmayın. Bir tane unlu bit ilacınız olsun, insektisit, bir tane de mantar ilacınız olsun, fungusit. Hem küllenme görmezsiniz, hem sineklenme görmezsiniz, hem hiçbirini bitkilerinize yaşamazsınız. Ben hep size haftada birkaç defa video atıyorum. Her durumlarını size gösteriyorum. Hiçbir şekilde bunlarda çok şükür küllenme, mantar, herhangi bir hastalık olmadı arkadaşlar. Bir tane mantar tedavisi deyip bir tane videom vardı. Kanalımın açıldığı dönemlerde zirai donlarda içeriye almıştım. Ama onun sebebini de söyledim. Toprak içi ıslaktı, kökü o şekilde kök çürümesi oldu arkadaşlar ve o aranjmanda yaptığım hata, bunu birçok videoda paylaştım ama yine de paylaşayım. O aranjmanda altına ceviz kabuğu koymuştum. O da neme bağlı olarak altına süzmemiş, nemli tutmuş ve bir tane sukulentim ilk defa o kışın kök çürümesi olmuştu. Mantarlaşma gibi olmuştu. Bundan bahsetmiştim. Videosunu da çekmiştim. Kanalımda mevcut. Ama ben onun dışında hiç görmedim. O da bilindik bir hata. Hiçbir şekilde saksının içerisine ben ceviz kabuğu koymuyorum arkadaşlar. Artık çünkü yaşadım. Ya da altlarına muz kabuğu gibi şeyler koymuyorum. Bunlar çok uzun sürede, yıllar sonra, aslında normalde 1,5 yılda kompost oluşuyor. 1,5 yıl süre içerisinde toprağın içerisinde kompost yaparsanız çok sağlıklı olur. Bahçeniz olacak, gömeceksiniz. Onu ara ara karıştıracaksınız. Ferment olacak. Çok güzel oksitlendikten sonra harika oluyor. Kıvamı iyi oluyor ama balkonlarımızda zaten sinekli ve kurtlu döneminde bunu yapmamız mümkün değil. Bunu da saksının içerisine bir muz kabuğunu, herhangi bir şekilde bitki, yani mutfakta kullandığımız yemek artıklarını kullandığımız zaman bunlar kesinlikle çok etkileniyor. Hiç sağlıklı büyümüyorlar, hiç iyi olmuyor. Bunlardan bahsetmek istedim ilaçlamayla birlikte. Biz evet ilaçlamayla önemini alıyorum. Ben ilaçlandıktan, hastalandıktan sonra değil, hastalanmadan önce ilaçlama taraftarıyım arkadaşlar. Her şekilde sağlık elden gittikten sonra kıymetini biliriz ya, onun gibi. Bu bitkiler bir sefer hasta olduktan sonra, ben buraya unlu bit bulaştırdıktan sonra benim onu arındırmam çok uzun vakit alır. Tek tek kürdan aralarından girip ayıklamam lazım. Yaprak aralarından temizlemem lazım. İlaçlamam lazım. Onu gün aşırı ilaçlıyorsunuz, sık ilaçlıyorsunuz. O hafta daha yüksek dozlardan giriyorsunuz falan. Bu riski almamak için her zaman derim ki arkadaşlar, bence zirai tarım bayilerine gidin ya da ziraat mühendislerinden İlaç pompam yere düştü bu sırada. Dokundum yanlışlıkla. Zirai tarım bayilerinden alabilirsiniz. Her şekilde kullanın. Elinizde iki tane ilaç bulunacak. Bir insektisit, bir de fungusit. Fungusiti aylık kullanın. İnsektisiti 2 haftada bir kullansanız da yeter. Yazın benim burada hava sirkülasyonu olmadığı için, aşırı sıcak bir balkonum olduğu için haftalık kullanıyorum. Riske atmıyorum. Çünkü kolay kolay suyu kurumuyor. Ama ilkbahar ve sonbaharda çok rahat kullanabiliyorum. Bölgenize göre, hava şartlarınıza göre, ikliminize göre bu ilaçlar değişiyor. O şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi bu güzelliklerle size veda edeyim arkadaşlar. Çok güzel. Önce bitki besiniyle sulandılar. Sonra da çok güzel ilaçlandılar. Şimdi inşallah sağlıcakla büyüme dönemleri. Saksıları kuruduktan sonra artık bunların da saksılarını değiştireceğim. Daha artık gübreli bir saksıya alacağım. Çünkü kendi vitamin değerlerini artık kaybetti. Çok fazla sık diktiğim için özellikle ben sukulentleri onlar da birbirlerinin hakkına giriyor. Bütün toprağı bitiriyorlar. Kökler birbirine girmiş oluyor. Onun için ayıracağım. Bakın ne kadar sıkışıklar saksılar gördüğünüz gibi. Bunları ayıracağım arkadaşlar. İnşallah sırayla yaz sıcakları bastırmadan bunların bakımlarına devam edeceğiz. Rabbim hepimize sağlık versin, güç versin ki bunların bakımlarını hepimiz yapabilelim. Yaz girmeden, sıcakları bastırmadan bitirebilelim. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Umarım memnun kalmışsınızdır. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.